Herkese merhaba. Balık burçları, öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kanalımı takip eden, izleyen, abone olan herkese teşekkür etmek istiyorum. 16 Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Onunla ilgili açıklamaları yaptıktan sonra da yine açılımınıza geçeceğim. Aslan Burcu'nun 27 derecesinde gerçekleşiyor bu dolunay. Ve artık içimize dönerek düşünme, analiz etme, örnek görmeye çalışma sürecini geride bırakıyor olduğumuzu, kadersel yeni başlangıçların haberini veriyor. Dolunay özellikle kendimizi ait hissedeceğimiz, katkıda bulunabileceğimiz bir ortak, bir eş ya da bir yer bulma arzusunda olduğumuzu gösteriyor. Dünyada kendimize bir yer bulmak, bir partner veya kariyerle ilgili kendimizi değerli hissettiren bir hayat kurmak isteğini de anlatıyor. Bir süredir beklediğiniz bir iş, kariyer ya da statü değiştirici kararlar olabilir. Bunların artık verileceğini, bekleme sürecinin sonlanacağını söyleyebilirim. Kiminiz uzun süredir belki bir işe girmek için bekliyordunuz. Bu yüzden kimileri işe girecek, kiminiz işinizi belki bırakıp yeni bir işe adım atacaksınız. Kiminiz evlenecek, kiminiz de birlikteliğini sonlandıracak belki. Oldukça var etme ve yok etme enerjilerinin çalıştığı bir süreçteyiz. Plütonik etkiler çalışıyor. Herkesin hayatında bir süredir yapmayı düşündüğü değişim için artık beklemeyi bırakıp değişimi gerçekleştireceğini söyleyebilirim. Bu dolunay özellikle sanatsal yaratımlarda bulunanlar, şifacılar, spiritüel konularla uğraşanlar için güzel açılımlar sağlayacak. Hem yükselende Başak Burcu'nun olması hem de 5. ve 6. evdeki gezegen yoğunluğu bol bol çalışıp hizmet üreteceğimizi gösteriyor. Özellikle çok isteyip daha önce yapamadığınız şeyler varsa ya da başlayıp da devamını getiremediğiniz eğitim olur, iş olur, proje olur. Bunlarla ilgili başlangıçları yapmak için adeta kadersel olarak şansın bizden yana çalışıyor olduğunu da belirteyim. Bu süreçte özellikle yüksek lisansa başlayabilirsiniz ya da doktoraya. Yurt dışında eğitime başvurabilirsiniz. Yabancı dil öğrenimi, yabancılarla ticaret, yurt dışı seyahatleri, yayıncılık ve eğitim konularına yönelmek için uygun zamanlardayız. Bununla birlikte daha çok yakın çevremize odaklı çalışmaya, uzun vadeli eğitimler yerine kısa vadeli eğitimlere, seminer ve atölye çalışmalarına da yönelebiliriz. Her ne kadar böyle yapmak istediğimiz şeyle ilgili gücümüzü ortaya çıkarmak, kendimizi göstermek, liderlik yapmak, işte bir şeylere cesaret etmekle ilgili çekincemiz olsa da gerçekten cesaretle eyleme geçmek bizlere çok şey kazandıracak bu süreçte.
Merkür Kova burcunun bir derecesinde bizlere adeta arzuladığını, istediğini yarat diyor. Kolektife hizmet etmek isteyenlerin istediği başlangıcı yaparken ilahi sistem tarafından destekleneceğini söyleyebilirim. İlişkilerle ilgili de çok önemli zamanlardan geçiyoruz. Özellikle 6 Mart'a kadar bu Mars, Venüs işte kavuşumu ve Plüton kavuşumunun etkilerini yaşayacağız. O yüzden kalpten ne istediğiniz, yani istediğiniz ne varsa o yönde eyleme geçerseniz mutlu olacağınızı söyleyebilirim. Bazı ilişkilerde yaşanan bağımlılıklardan artık özgürleşme zamanı. Bu cinsel bağımlılık olur, parayla ilgili bağımlılık olur, işte çocuklar var diye partnere, eşe bağımlılık olabilir, gelecek kaygısı nedeniyle olabilir, her şey olabilir yani. Aniden yaşanacak olaylarla yaşayacağınız farkındalık sizi ilişkinizden, evliliğinizden ya da ilişkinizdeki bir takım bağımlılıklardan özgürleştirecektir. Hiç partneri olmayanlar da aniden bir ilişkiye başlayabilir bu süreçte. Ve bu süreçte yine parayla ilgili durumlara dikkat edin. Çünkü paranın hani böyle biraz su gibi aktığı, bazen keyfi, bazen de keyfi olmayan, hesapta olan olmayan birçok harcamanın da olacağı bir süreç. O yüzden sonrasında bir ekonomik kriz yaşamamak adına dikkatli olun diyorum. Ve balık burçlarına niyetle en doğru mesajı almaya ve iletmeye niyet ederek öncelikle genel olarak balık burçlarının bu dolunayda nasıl bir etki aldıklarını, sonrasında işle ilgili, kariyerle ilgili, parayla ilgili nasıl bir etki alıyorlar balık burçları ve ilişkiyle ilgili nasıl durumlar söz konusu. Ve dediğim gibi özellikle ilişkilerle ilgili önemli süreçlerden geçtiğimiz için ilişkisi olanların sizin duygu durumunuz, partnerinizin duygu durumu ve ilişkide nasıl bir süreçten geçiyorsunuz, bununla ilgili ayrıyeten kart çekiyorum. Ve yine büyülü kehanet kartlarından da içinden geçtiğiniz süreçle ilgili kendiliğinden döndü. Ve de Rumi'den bu süreci nasıl yönetebileceğinize dair bir mesaj isteyelim. Bir rehberlik alalım. Ve yine Tanrıça kehanet kartlarından da bu süreçle ilgili nasıl yönetebilirsiniz, ne yapmalısınız, bir rehberlik alalım. Kartlar gözüküyor mu?
Sanırım gözüküyor. Hatta bunu da şöyle alalım. Tamam. Evet, bakalım balık burçlarına genel olarak ne gibi etkiler bekliyor. Evet, çok enteresan. Şimdi biraz daha mı kaydırsam? Evet, sanırım böyle oldu. Evet, daha iyi oldu. Şöyle ki özellikle ilişkilerle ilgili mevzularda şu anda balık burçları biraz sıkıntı çekiyor gibi geldi ama kariyerle ilgili daha iyi diyebilirim. Geçtiğimiz süreçte belki mutluydunuz. Gerçekten de kendinizi tamamen tamamlandığınızı hissettiğiniz bir kişiyle birlikteydiniz ya da evliydiniz. Burada çünkü aileyi de gösterir kupa onlusu. Evli olan balık burçları da söz konusu olabilir ya da evli gibi yaşayan ve çok mutlu, tamamlandığını hissettiğiniz bir ilişkiyi yaşayan balık burçları da söz konusu olabilir ama artık burada bütün her şeye rağmen bir şeyleri bırakıp gitmek var. Balık burçları. Neyse, kartları tek tek kaldıramayacağım sanırsam. Artık bir şeyleri bırakıp gitme kararı almak var. Çünkü sizin hayalinizde bir şeyler var. Hayatınızda eksikliğini hissettiğiniz, belki de yeni bir anlam arayışı, bir ruhsal arayış, kendini bulma isteği ya da bugüne kadar yaşadıklarınızdan daha farklı bir şeyi arama durumuna girmişsiniz. Balık burçları, bir kısım balık burcu ilişkisini sonlandıracak olabilir. Çünkü hayalinde başka şeyler var. Yaşamadığı belki arzu ettiği, yaşamayı arzu ettiği şeyler söz konusu olabilir. İşle ilgili konulara gelince mücadelesini verdiğiniz, Şimdiye kadar çalıştığınız, emek verdiğiniz ve geldiğiniz statünüzü korumak için hala emek veriyorsunuz. Yeni bir şeylere başlamak isteği içerisindesiniz. Daha farklı belki projeler, daha farklı işler yapmak hevesindesiniz. Bunun için adımlar atacak gibi gözüküyorsunuz. Yeniden sıfırdan bir şeylere başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Özellikle çok yaratıcılığınızı kullanacağınız işler söz konusu olabilir. Balık burçları zaten çoğunlukla sanatsal şeylerle ya da spiritüel konularla ilgilenir ama daha çok sanat diyebilirim. Burada İmparatoriçe kartıyla da oldukça yaratıcılığınızın üst seviyede olacağı yeni yaratımlara, yeni işlere girişeceğinizi ve bu işlerde de bolluk ve bereketin sizinle olacağını söyleyebilirim. Bazı balık burçları yeni işe girebilir. Bazıları var olduğu, elde ettiği statüyü, konumu korumak için çabalayabilir. Ama burada oldukça verimli, bolluklu, bereketli ve hatta yaptığınız işten keyif alındığı bir süreç olacak kariyerinizle ilgili mevzularda. Evet. Gelelim aşk ve ilişki konusuna. Özellikle ilişkiyle ilgili konularda sıkıntı çekiyorlar balık burçları sanırım. Çünkü burada bir kalp acısı çekmek var, biraz hayata küsmüşlük var. Önünüze gelen fırsatları çok değerlendirmek istemiyor olabilirsiniz. Biraz sanki hem siz hem de karşınızdaki insan da olabilir ama bir şeyleri saklıyor, gizliyor, duygusunu belli etmiyor olabilir. Ama burada ilişkide kimi balık burçları aldatma yaşıyor olabilir. Kimi gizli saklı işler hani çeviriyor olabilir. Çünkü ikisi yani hem kılıç üçlüsüyle beraber kılıç yedilisi yan yana gelmiş. O yüzden çok da bu konuda olumlu konuşamayacağım. Balık burçları ilişkilerle ilgili böyle can sıkıcı, belki üzücü ve kırıcı durumlar yaşıyor sanki ilişkilerinde. Zaten şurada hemen bakın, karşınızdaki insan bu ilişkiyi bitmiş gibi görüyor olabilir. Ölüm sessizliğinde olabilir. Bir süredir bazı balık burçları haberleşemiyor ya da iletişimi kesmiş. Hani adeta şey olabilir. Yani karşınızdaki insan ölüm sessizliğinde olabilir. Sizinle iletişime geçmiyor olabilir ve siz de hani o insanla ilgili sanırsam artık ilişkiyi bitirdi diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya da Karşınızdaki insan ruhsal bir çöküntü de yaşıyor olabilir. Yani öyle bir durumda da olabilir. İlişkiyi bitirmek de istiyor olabilir bu arada. Siz nasıl görüyorsunuz? Sizin için sizin ilişkiye bakış açınızda şu var. Yani sıcak bir yuva kurma isteği, sevdiğiniz insanla aynı çatı altında olma isteği, bir düzen kurmak, hatta aile olmak. Böyle istekleriniz var. Ama dediğim gibi daha öncesinde de varmış aslında, belki böyle o mutluluğu tamamlanmayı da yaşamışsınız. Ama burada bir bırakıp gitme durumu var ya, bu durum karşınızdaki insandan da kaynaklanıyor olabilir. Karşınızdaki insan da bırakıp gidiyor olabilir. Çünkü siz birlikte olmak isteği, bir düzen kurmak isteği içerisindesiniz. Kimseyi dinleme, iç sesine güven diye bir kart geldi. Kalbinizin sesini dinleyin ve sevgide kalın. Yani eğer içinizde sevgi varsa şu anda korku hissetmiyor olmanız lazım diyor. Zaten siz de karşınızdaki insanla bir sıcak yuva kurma arzusunda gözüküyorsunuz. Rumi dedi ki, şimdi şad olduğun yüreğinin açması yakındır. Yani çok sıkıntılar çekmişsiniz belli ki. Ama gerçekten bu sıkıntıların sonlanması ve yüreğinizin ferahlamasının yakın olduğunu söyledi. Dolayısıyla burada biraz duygusal olmaktan çok sanki biraz mantıklı olup biraz beklemek ve sabretmek sizin için iyi olacak gibi. İkincisi, Tanrıça kartlarından çekmiştim. Şu anda belki de durumunuzun şifalanması, iyileşmesi söz konusu olabilir. Bunun için belki rehberlik destek alabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Çektiğiniz acıyı ya da ilişkideki sıkıntıyı iyileştirmek için bir danışmanlık alabilirsiniz. Nasıl bir süreçten geçiyorsunuz? Çocukluk masumiyet kartı geldi. Hani siz içinizdeki sevgiyi koruyun, sevgide kalın. Sevgi varsa korku yoktur demiştim ya. Belki de bu süreçte kalbinizin sesini dinleyip biraz o masumiyeti korumanız sizin için iyi olacak. Sonrasında belki her şey kendiliğinden çözümlenecek olabilir. Birincisi. İkincisi de belki çocuk sahibi olmak isteyenler varsa, çünkü balık burçları burada böyle bir aile, ev, yuva kurma çok arzusundalar. Belki de çocuk sahibi olmak isteyen balık burçları için de çok uygun bir süreç. Çocuk sahibi olmak adına bunu söyleyebilirim.
Evet, şeyle ilgili bir kart daha çekmek istiyorum. Bu ilişkiyle ilgili mevzuda. Evet, kendi iç sesinize güvenin, kimseyi dinlemeyin dedi ama bir mesaj daha almak istiyorum sizin için. Dua edin dedi. Dua edin, doğru yolda kalın. Hayırlı kişi sizi bulacak dedi. Evet. Umarım aydınlatıcı olmuştur balık burçları. Her şey gönlünüzce olsun. İstediğiniz gibi olsun inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.